Internet Mother has a side to me, don't know. Different to the child with the smiling photos. Made some decisions, some wrong, some right. Now strangers pull my number when I'm again me Bir taraf çiçekli bir tarafsa çöl Bir tarafta gök kuşağı öbür tarafsa kör Sınırda kalmışlardınız biz hep sınıfta kalmışlardan Çok uzaktayız sıkıntı çekmişlere yakın bir yerde Çölde kazanılan zaferler hepsi kanla yazılır Ahmak olmasaydın insan tüm zaferler dostça kazanılırdı Her gün doğumundan gün batımına Her geceden gündüze işlenen bir suç var Her bir yerde bahçemiz var cümle derdi ol deva diye Dua ederdi günde bin defa fayda yok bu çok fena çare yok bu bir bela Sanki yoktu başta hepsi kalsın aleminde sagopa ve ceza rap için bir pranga İlham yorgun ellerim Ve miskin armağan düşüncemin yanında bir emanetim bu bedene zor Yılların bir etki verdi etki tepki oldum oldum Kendimin hudutlarında bir çiçektim ordum onca tarla doldum doldu Bir şafaktı maskerin duvarda yırttı Bir takvim yaprağında geri kalan umut rakamlar oldum oldum İstediğim yerdeyim bir iki dakika verin bu adama konuşamaz dilim tutuldu Bin can kahvem hatrına saydım şehirlerde kurtulur zebanilerden akmayan suyuyla çölde çeşmeler var her bir yerde bul olmaya çalış bir kul istediğimiz zekde sul olmasın altında çul olmasın parambe pul yine de gül bir kelbe bir kere gülbesine de bir de olsa gül bu çölde yeşerir elbet savaş biter be biz de sınırın ortasında kaybolup gideriz sözlerimizle ve hepimizi miras bırakırız yeter Ey rapin sebepsiz anlamı Damarlarımda gezine tuz Şakaklarımda kan birikmiş Ben bir cümlelik bir nokta değilim Şiirlerimle gömülecek adım Satırlarımda geçmişin tokat izleri Anlat Ve ellerimde kara kalem Kara gözüm seyirde Yollarımda yolunu gözlediğim bir yolcu Malupum yaradan Allah'ım Gençliğime mahcubum Oyuncak bir tabanca elime hakim oldu Çok alıştı Ben bugün de yaşıyorum Yarında meçhulüm Bin yasak ve bin cezayla İlelebet mi yaşıyorum Bir bal olsam Damlasam bu yeryüzünde yüzünde bir kalbimde